Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz BİM'e bugün gelen Bim marketlere yünle bir model anlatımı yapıyorum. Merak ettim ipleri arkadaşlar ve gittim aldım. Şöyle gördüğünüz gibi simlisini aldım. Bunlar simli ve simsiz olarak birkaç rengi var ama yün hoşuma gitti arkadaşlar. Son derece güzel bir dokusu var. Bununla şimdi tunus işi bir model anlatımı yapıyorum. Buna uygun olarak üç buçuk numarada tunus tığı kullandım. Bu modelden arkadaşlar yelek yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Son derece kolay bir tunus işi anlatım yapıyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Bunu yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekerek ayarlayabilirsiniz. Taban zincirimizi çok sıkı çekmeyelim. Ben şimdi küçük bir parçada anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum arkadaşlar. Nasıl durduğunu görmeniz adına. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Şimdi hemen ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Topladığınız ilmekler çift sayı olsun arkadaşlar. Şöyle on altı tane ilmek topladım. on altı tane ilmeğimi hemen geriye alıyorum. Tek tek bakın. İlk baştakini şöyle aldım. Sonrakileri de arkadaşlar bu şekilde topluyorum. Bu sırayı topladıktan sonraki sırada hemen modelimizi yapmaya başlıyoruz. Son ilmeğe kadar topladım. Şimdi bu sırada modelimizi yapıyorum.
Tığımda bir ilmeğim var. Şimdi arkadaşlar ters örgü tekniği yapıyoruz. Hemen şöyle bakın, ipimi öne aldım. Sıradaki iki tane ilmeğimi tığımı geçirdim. Bakın ipimiz önde. Şöyle hafif tutuyorum. İlmeğimi tığa alıp bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum bakın. Tekrar ipimiz önde. İki ilmeği tığıma geçiriyorum. Şöyle hafif şuradan tutuyorum. İlmeğimi alıp iki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. İki ilmeği tığıma geçiriyorum. Hafif tutuyorum ve iki ilmeğimi örüyorum. Bu sıramız bu şekilde. İki ilmeği birlikte alıp böyle kesme işlemi yaparak ters örgüyle sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın ipim önde, iki ilmeği alıyorum. Şuradan hafif tutup ikisini birlikte örüyorum. Hemen yine son olarak burada iki ilmeğimi aldım. İkisini birlikte ördüm. Ve burada kenar ilmeğimiz var. Şu, onu da şöyle tek olarak almıyoruz. Yine her zamanki gibi çiftli alıp ikisini birlikte şöyle çıkarıyorum. İlk sıramızı bu şekilde hazırladık. Şimdi geriye toplarken baştaki ilmeğimi tek olarak şöyle aldım. Hemen yanındakini de tek olarak şöyle alıyorum. Bunu aldıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki ilmeği alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeği alıyorum. Bir zincir, sıradaki ilmek. Sıra sonuna kadar bu şekilde arada birer zincir çekerek ilerliyoruz. Geri geri ilmeklerimizi topluyoruz. En son iki ilmeğimiz var. Hemen yine bir tanesini aldım. Burada da hemen bir zincir çekiyorum. Ve son ilmeğimi de şöyle alıyorum ve sıramı tamamlıyorum.
Şimdi bu sırada yine tığımızda bir ilmeğim var. Hemen yanındaki şurada bir zincir çekmiştik. Onun içinden batıp şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Sonrasında sırasında sıradaki ilmeğimi tığıma alıp tek olarak şöyle örüyorum. Ve yine aradaki bir zincirin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimi tek olarak örüyorum. Zincirin içinden bir ilmek, sıradakini tek olarak. Bu sıramızda bu şekilde geriye dönerken çektiğimiz zincirlerin içinden birer ilmek çıkararak devam ediyor. En son ilmeğimi bakın ördükten sonra burada şimdi en sonda ilmek çıkarmıyoruz. En son sıradaki ilmeği ördük. Kenar ilmeğimi yine şöyle çiftli alıyorum ve tek olarak örüyorum. Şimdi burada yine geriye topluyoruz. Bakın baştakini aldım. Tekrar diğerlerini de normal bir şekilde geriye alıyorum. Burada zincir çekmiyoruz arada. Normal bir şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi topladım. Şimdi burada arkadaşlar ilk yaptığımız sıraya tekrar geldik. Modelimiz bu kadar. Şimdi yaptığım işlem sıra tekrarı. Bakın ne yapmıştık ilk yaparken. Tığımızda bir ilmeğimiz vardı. Hemen çevirip şu sıradaki iki ilmeği birlikte alıp ters örgü yaparak kesmiştik. Hemen yine ipi öne aldım. Yine iki ilmeğimi birlikte alıyorum. İpim önde. İlk yaptığımız sırayı şimdi tekrar yapıyoruz. Modelimiz çıktı. Başlangıcımız ve bitişimiz arkadaşlar sürekli aynı. Başlarken hemen ilk ikisini keserek başlıyoruz. Biterken de son ikiyi kestikten sonra kıyıdaki ilmeğimizi şöyle çiftli alıp örüyoruz. Geriye toplarken de bakın kıyıdakini tek olarak aldım. Hemen yanındakini de geriye alıyorum. Sonrasında bir zincir çekip devam ediyorum. Aralarda birer zincir.
En son bakın iki ilmeğim var. Yine burada da bir zincir ve kalan ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada yine hemen sıradaki bu bir zincirin içinden ilmek çıkarmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben yaptığım büyük parçayı alıp geliyorum arkadaşlar. Bu da modelimin kamera arkasında ördüğüm büyük parça arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet kolay bir tunus işi örgü. Modelimizin yine arka kısmı da düzgün bu şekilde. Bunu birçok yerde dediğim gibi kullanabilirsiniz. Yeleklerde bebek yeleği, büyük yeleği, bebek battaniyesi, çanta yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle simleri çok çıkmasa da çekimde şıkır şıkır bir yün arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.